Süre bitti. Bu tesisten kimse sağ çıkmayacak. Hazır olun.
Tamamdır, anlaşıldı.
Vakit doldu yüzbaşı. Cevap ver. Teklifimi kabul ediyor musun?
Her şey hazır. Bomba zamanında patlayacak.
Tamam Mustafa. Saldırdıklarında süreyi başlat.
Arkadaşlar, ne demişti komutan? Suriye büyük operasyona giderken hatırlıyor musunuz?
Aradığın şeyi bulduğunda onun için savaşmaktan korkma.
Aradığımız şeyi bulduk beyler. Bugün burada. Masumlar ölmesin. Analar ağlamasın. Çocuklar hep gülsün diye savaşacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Acımayın. Darbeyi büyük vurup aradan sıvışacağız. Onlar bizi kaçtı sanacak ama tuzağa düşecekler.
Sana söylüyorum yüzbaşı. Sen akıllı adamsın. Eğer teklifimi kabul etmezsen hepiniz öleceksiniz. Nadia ve Süleyman'a da acımıyorsun yani ha? Ahmak herifler. Demek cevabınız bu. Benden günah gitti. Bunu sen iste.
Hadi bakalım edebiyat bülbülü. Çıkar şu drone'u da etrafı gözetleyelim.
Emredersiniz komutanım.
Allah kahretsin.
Komutanım, bunun şarjı bitmiş.
Allah kahretsin.
İsmail! Başçavuşum! Başçavuşum iyi misin?
İsmail!
İyiyim, iyiyim.
Adamlar ölüme koşuyor komutanım.
Biz de onlara istediklerini vereceğiz Bora.
Komutanım etrafımızı sarıyorlar.
Görüyorum Bora, görüyorum.
Gitmemiz lazım komutanım. Zamanı geldi.
Hayır daha değil. Bırakalım daha da yaklaşsınlar. Kontrollü çekilin.
Mühimmatınızı idareli kullanın beyler.
Bora, Selçuk çözülün. Pençe ateş kes.
İlk tuzağa geçtiler komutanım.
Gelsinler. Gelsinler bakalım. Hazır ol. Bekle. Hazır. Patlat.
Siper olun.
Komutanım. Komutanım Nadia. Nadia'yı götürdüler komutanım.
Nereye?
Bilmiyorum komutanım. Tek bildiğim ahtapota götürdüler sorgulamak için.
Komutanım bölgede tek yol var. Zaten araç da geçmiyor. Yoldaki izleri takip ederek bulabiliriz.
Başka şansımız yok zaten. Hadi arabalara. Sağ ol kardeşim.
Kaçsınlar bakalım. Nereye kadar gidecekler? Fazla uzağa gidemezler. Hepsini yakalayın ve öldürün. Sürek avı başlasın.
Biz istediğimizi aldık. Bomba burada. Neden hala uğraşıyorsun?
İntikam seviyorum diyelim.
Bas şu gazı Sabri, bas.
Basıyorum zaten komutanım, basıyorum.
Komutanım patlamaya ne kadar kaldı?
Fazla değil. Eğer Nadia'yı bulamazsak hepimiz öleceğiz.
Yetişeceğiz komutanım, yetişeceğiz.
Hadi Pençe, hadi! Daha hızlı!
Ne demişti Atilla Yüzbaşı, hatırladınız mı?
Unutmak mümkün mü? Hayat dediğin bir çift bacak. Koşabildiğin yol kadar derdi hep.
Ancak hayata tutunmak için 15 kilometre daha koşmamız lazım arkadaşlar.
Koşarız da. Ali Yüzbaşı Nadia Süleyman'ı kurtarabildi mi? Ben asıl orayı merak ediyorum.
Başaracaklar inşallah. Ümidinizi kaybetmeyin. Koş koş!
Süre azalıyor. Hızımızı arttırmalıyız. Ense sen. Hadi Pençe koş!
Ben sözümde durdum. İşte bomba burada. Şimdi sen de parayı hesabıma transfer et.
Tam olarak değil Boran. Söz verdiğiniz gibi atom bombası burada ama uranyum yok. Sizi oyuna getirmişler.
Sen ne demek istiyorsun?
Dediğimi duydun.
Efendim. Efendim. Esir tuttuğumuz asker kaçırılmış. Ali Yüzbaşı kaçırmış.
Nasıl? Hazırlanın. Peşlerinden gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun Boran?
Adamların bombayı uçağa nakledecek. Beni bekle ve istediğini al.
Neredesin sen Boran? Neden hala hesabıma para yatmadı?
Burada işler karıştı. Tim kaçtı. Ali Yüzbaşı da Nadia'nın peşinden gitti.
Ona aşık. Çünkü ikisi de birbirine aşık.
Onu anladım. Ama asla kavuşamayacaklar. Merak etme, bu işi bitireceğim. Onları öldürüp paramızı da alacağım.